Merhaba arkadaşlar, yeni bir Türkçe denemesiyle daha birlikteyiz. Birinci sorumuz, aşağıdaki parçalardan hangisi bu bulmacaya ait değildir diyor. Bulmacamızı ben vakit almaması için doldurdum, hemen bakalım. Genellikle arkasından yağmur getiren sert rüzgar diyor. Bakın bora. Devletin yasama organları tarafından konulan ve uyulması gereken kurallar bütünü kanun, yasa. Herhangi bir sayıda olan şey adet, tane ve de cam, çini, toprak ve benzerlerinden yapılmış derince çanak, kase şeklinde tablomuzu doldurdum. Tablomuzda baktığımızda hemen çok uzatmamak için doğru şıkka gideceğim arkadaşlar. Şunu göremiyoruz. Nasıl göremiyoruz? Bakın, bakın A, N, L görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Cevabımız Adana. 2'ye geldik. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerin hangisinde yukarıda anlamları verilen deyimler sırasıyla kullanılmıştır? Önce deyimlerimizi görelim. Birincisi kendisine değer verilmemek. 2. Öfkelenmek. Üçüncüsü de birini küçük bir çıkarla susturmak. Doğru şıkkımızı ilerleyip göstermek istiyorum size hemen. O yayın evinin bu yıl esamesi okunmadı. Yani adı duyulmadı, ona değer verilmedi manasında. İkincisine bakalım. Maçtaki farklı skoru görünce kafası kızdı. Kafası kızmak, öfkelenmek. Seni engellemeye çalışırsa ağzına bir kemik atıverirsin. Biraz kaba bir deyim ama birini küçük bir çıkarla susturmak manasına geliyor. Doğru cevabımız Denizli. Geldik üçüncü sorumuza. Geldik üçüncü sorumuza. Sıfat fiil ile ilgili bir takım açıklamalar yapıldıktan sonra bize şöyle bir soru sormuş. Diyor ki buna göre diyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? A'ya bakalım. Alınacak başka bir şey bulamamış sanki. Sıfat fiil eklerimizden hemen acak eceyi burada görüyoruz ama sıfat fiil mi hemen bir kontrol edelim. Ne bulamamış? Alınacak başka bir şey. Evet, sıfat görevi de yapmış arkadaşlar. Buradaki sıfat fiil. B'de sevilecek bir gönül buldun mu kaçırma. Nasıl bir gönül? Sevilecek bir gönül. Bakın burada da bir sıfat fiil var. C'ye bakıyoruz. Görülecek bir hesabın varsa ben buradayım. Nasıl hesap? Hangi hesap? Görülecek hesap. Bakın acak ecekle yapılmış bir sıfat fiilimiz var. D'ye baktığımızda devrik bir cümle vermişler kafamızı karıştırmak için. Unutulmayacak bu tatil dünya döndükçe diyor. Şimdi tepeden baktığınızda hepsi gibi çok sıradan görünüyor ama arkadaşlar buradaki unutulmayacak nedir? Çekimli fiildir. Bu tür durumlarda kafanız karıştığı zaman cümleyi kurallı hale getirmenizi öneririm.
Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir grafik sorusu arkadaşlar. Yukarıda bir takım bilgiler verilmiş. O bilgileri destekleyen bir grafik verilmiş ve bize şöyle diyor. Bu bilgilere göre Ali'nin söz konusu derslerden çözdüğü günlük soru miktarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Ali'nin en çok soru çözdüğü ders Türkçeymiş arkadaşlar. En çok soru çözdüğü ders Türkçeymiş. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bunu elememiz lazım. Hemen elimizin altından gitti. İkincisi, fen bilimleri dersinden Ayşe'ye göre daha az soru çözmektedir. Bakıyoruz fen bilimleri dersine. Fen bilimleri dersinde evet Ayşe'ye göre bütün hepsinde Ayşe'ye göre daha az çözülmüş. Ali'nin İngilizce ve din kültürü derslerinden çözdüğü toplam soru miktarı Ayşe'nin aynı derslerden çözdüğü toplam soru miktarına eşittir. İngilizce ve din kültürü derslerinden çözdüğü toplam soru miktarı. Yani arkadaşlar İngilizce ve din kültürü Ayşe'nin aynı derslerden çözdüğü toplam soru miktarına eşittir diyor. Bakıyoruz. Evet, 20'lerde. Evet, burayı da doğruluyor. Ali'nin sosyal bilgiler dersinden çözdüğü soru sayısı Ayşe'nin fen bilimleri dersinden çözdüğü soru sayısının yarısından fazladır derken de fen bilimleri dersine hemen bakıyoruz burada. Fen bilimleri burada. Ayşe'ninki 30'larda, yarısından fazlası olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. Geldik ürkütücü sorumuza. Aşağıdaki görsellerden hangisi metinlerde sözü edilen örümceklerden herhangi birine ait değildir diyor. Açıkçası bu soruda soru kağıdımın renkli olmayışına memnun oldum arkadaşlar. Çünkü bilgisayar ortamında baktığımda bayağı bir ürküttü beni. Tarantula, Tarantulagiller familyasında sınıflandırılan ve yaklaşık olarak 1000 türü tanımlanmış diyor arkadaşlar. Çeşitli büyüklüklerde tüylü örümceklere verilen genel isimdir diyor. Zehirlidir, zehirleri normal bir insana büyük zarar verebilecek kadar değildir diye devam ediyor. Bakın en belirgin özelliği bacaklarındaki tüylerdir. Şurada, burada görüyorsunuz tüylü bir örümcek görüyoruz. Akdeniz münzevi örümceği Türkiye'de Muğla, Hatay, Kahramanmaraş ve Mardin'de kaydedilmiştir. Zehirlidir. Baş kısmı turuncu, sırt ve bacakları altın sarısıdır derken bu arkadaşı da eliyoruz.
Kese örümceği olarak da bilinen bu tür Türkiye'de Marmara, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinde görülür. Karnının altında turuncu lekeler vardır. Geri kalan yerleri simsiyahtır. Daha çok tarla ve bahçelerde yaprakların arasında, mahzenlerde, atölyelerde, evlerin içinde ve çevresinde bulunurlar diyor. Bakın arkadaşlar burada da ne yapıyoruz? Şu arkadaşı eliyoruz. Elimizde evet, son dönem çözmek zorunda kaldığımız en korkutucu, ürküten soru. Geldik 6. sorumuza. Haber yazıları bir olayla ilgili bilgilerin yazılı metin haline getirilmesidir. Haber yazıları tarafsız bir bakış açısıyla yazılır. 5N 1K denilen ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman ve kim sorularına cevap vererek okuyucuları olay hakkında bilgilendirir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bir haber yazısıdır? A. Manisa Kula'ya bağlı Ayazören Mahallesi'nde Perşembe günü İbrahim B ve Ayhan K isimli iki inşaat işçisi çeşitli rahatsızlıklara iyi geldiği gerekçesiyle tatula bitkisi yedi. Kısa süre sonra zehirlenen işçiler kaldırıldıkları hastanede tedaviye alındı. Olayın ardından Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hüsniye Kayalar ise vatandaşları uyardı. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız bu. Neden bu? Çünkü bakın yukarıda ne diyordu? Ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman, kim sorularına cevap veriyor diyordu. Burada olay kimin başına gelmiş, ne zaman olmuş, nasıl olmuş, hatta olayın devamında yapılan bir açıklamadan bahsedilmiş. Diğer şıkları tek tek incelemeyeceğim. Bu şıklarda istediğimiz soruların cevabını tam olarak göremiyoruz. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz bir görsel sorusu yine. Görselde yer alan pizza tarifiyle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Pizza sabit bir ısıda pişirilmiştir. Hemen bakıyoruz metnimize. Burada hazırladığımız pizza hamurunu 200 derece fırında pişiriyoruz diyor. Derecenin değiştiğinden bahsetmemiş. O yüzden doğru diyoruz. İkincisine bakıyoruz. Kaşarın tamamı pizza fırından çıkarıldıktan sonra eklenmiştir diyor. Hayır efendim, bu sürenin sonunda pizzanın üzerine bir miktar daha kaşar ekleyip bakın burası hatalı. 3'e bakıyoruz. Elde edilen pizza hamuruna 2 su bardağı un ve yarım su bardağı maya ilave edilmiştir diyor. Bakın bir su bardağı un derken hemen eliyoruz arkadaşlar. 4'e bakıyoruz. Pizza hamuru yoğrulduktan sonra mayalanması için bekletilmiştir. Doğrudur. Elde ettiğin hamuru mayalanmaya bırakmayı unutma diye bakın burada tembihliyor. Bize ne soruyordu? Doğruları soruyordu. Doğruları sorduğuna göre arkadaşlar doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi buradaki pizza tarifi hatalı bir tarif. Özellikle hazırlanmış ama şurada size hatırlatmak istediğim bir şey var arkadaşlar.
Normalde pizza yapmayı bilen bir kişi için hemen şuradan bunları bulmak mümkün. Ama yazar bunu değiştirmiş olabilir. Size okul zamanında sık sık kullandığım birkaç cümle vardı. Onları tekrarlamak istiyorum. Eğer paragrafınızda ya da metninizde yazar süt siyah diyorsa sütün siyah olduğunu kabul edip ilerleyeceksiniz. Kendinizden bir şey katmayacaksınız oraya. Geldik 8. sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi sondan ikinci olur diye soruyor. Hemen sıralamamızı yapalım arkadaşlar. Anne ve babalar bakın 1. Çocuk için en önemli besinin 2. Sevgi ve sevecenlik 3. Olduğunu bilerek 4. Çocuklarına yeterince 5. İlgi ve sevgi göstermelidirler 6. Bu tür sorularda kip ve kişi eki alarak çekimlenmiş sözcüğün yani yüklemin bulunması bize yardımcı olacaktır. Bakın burada ilgi ve sevgi göstermelidirler derken yüklem bunun içerisinde saklanmış arkadaşlar. Bunun altı olduğu çok belli. Cümlemiz basit, çok rahat sıraladık. Hemen bakalım. Sondan ikinciyi sorduğuna göre sondan ikinci 1, 2 yani Adana. Geldik 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca çelişmektedir diye soruyor. Cümlemizi görelim. Şiir en kötü çevirilerde bile büsbütün yitmeyen şeydir. Adana'da şiir iyi bir çevirmenin elinde içerdiği duyguların hiçbirini kaybetmez diyor. Burada yukarıyla çelişen özel bir durum yok. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Şiir en kötü çevirilere bile dayanacak güçtedir. Yukarıdakini destekleyen bir cümle. C'ye bakıyoruz. Şiir çevrildiği zaman kaybolan şeydir. Bakın yukarıda ne diyordu? Şiir en kötü çevirilerde bile büsbütün yitmeyen şeydir. Ki en kötüsünde bile büsbütün kaybolmuyorsa şiirin arkadaşlar çevrildiği zaman kaybolması söz konusu değildir. Doğru cevabımız Ceyhan. Geldik 10. sorumuza. İsim fiiller cümlede isim görevinde kullanıldıkları için isim çekim eklerini alır. Örneğin kitap okumayı çok severim cümlesinde okuma isim fiildir ve belirtme haleki almıştır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim çekim eki almış bir isim fiil kullanılmıştır? A. Annemin yaptığı dolmanın tadını başka hiçbir yemekte bulamam. Bakın burada dolma ve yemek kelimeleri kalıcı isim olarak kullanılmış arkadaşlar.
B'ye bakıyoruz. Üzülmek de bizi geliştiren duygulardan biridir. Tamam, üzülmek isim fiil. Fakat buradaki D bağlaç olan D'dir, ismin haleki değildir. C'ye bakıyoruz. Maalesef elimizde beklemekten başka bir çare yok. Beklemek, bakın arkadaşlar, ve ismin ayrılma halekini almış. Doğru cevabımız Ceyhan. 11'e bakıyoruz. Virgülün işlevlerinden biri de yüklemden uzak düşmüş özneyi cümlenin diğer ögelerinden ayırmaktır. Örneğin Cevdet Bey her sabah erken kalkıp spor yapmayı alışkanlık haline getirmiştir cümlesinde özne konumunda olan Cevdet Bey virgül ile diğer ögelerden ayrılmıştır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisinde virgül özneyi diğer ögelerden ayırmak için kullanılmıştır? Her zaman söylüyoruz, virgül sorularını çok seviyor denemelerimiz. Virgül soru sormak için de çok müsait bir konu. Hemen A şıkkını inceleyerek başlayalım. A. Sevgili çocuklar, yeni eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Bakın burada sevgili çocuklar bir hitaptır arkadaşlar. Öznemiz değildir. B'ye bakıyoruz. Değerli öğrenciler, bugünden itibaren herkes bir ders saati okuma çalışması yapacak. Kim yapacak? Herkes. Bakın burada özne şurada. Değerli öğrenciler yine hitap. C'ye bakıyoruz. Gençler, müdürün söylediği sözler kulağınıza küpe olsun. Yine gençlerde ne var arkadaşlar? Hitap var, seslenme var. D'ye bakıyoruz. Çocuklar geleceğimizin şekillenmesinde önemli rol oynar. Geleceğimizin şekillenmesinde önemli rol oynayan kimlerdir? Çocuklardır. Bakın burada öznedir ve özneden sonra virgül konularak ne yapılmıştır? Özne diğer ögelerden ayrılmıştır. Doğru cevabımız Denizli. Geldik 12. sorumuza. 12. sorumuz noktanın kullanımıyla alakalı bir soru. Yukarıda bize 3 tane noktayla alakalı madde vermiş ve bunlarla ilgili yanlışlık yapılmamıştır diye soruyor. A. 20.09.2018'de ilk kez vizyona giren film diyor. İzlenme rekorları kırmıştı arkadaşlar. Bakın tarihlerin yazımında gün, ay ve yıl arasında nokta kullanmış. Buradaki kullanımımız doğru. B'ye bakalım. Bizim okulda dersler 07.45'te, 7.45'te başlar. Şimdi bunu artık öğrettiğimizi, artık kafalara yer ettirdiğimizi düşünüyoruz. 7.45 saatle dakika arasında iki nokta değil arkadaşlar, nokta olması lazım. İki tarafta da bakın aynı hatayı yapmış. C'ye bakıyoruz. Gösteriyi seyretmek için önce Bakın 1 demiş, nokta koymuş, tekrar virgül koymuş, nokta koymuş, virgül koymuş. Burada bir bozulma var. Madde ne diyordu? Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta konur. Yani burada olması gereken 1,2, 2,3 ve 4 nokta idi. D'ye bakalım. Atatürk, bakın 19. Mayıs demiş. Hayır efendim, burada kullanmıyoruz. Burada da hata yapılmış. Doğru cevabımız Adana. Geçiyoruz. Geldik 13. sorumuza. Bir yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Yukarıda uzun uzun bize bir takım kurallar verilmiş. Bu kurallara göre hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır diye soruyor. Hemen şıklarımızı inceleyelim. Daha doğrusu cümlelerimizi inceleyelim. Seni beklerken koltuğun tepesinde uyuyakalmışım. Ne zaman geldin sen? Bakın burada kurallı birleşik fiili bitişik yazmış, herhangi bir hata görmüyoruz. İkincisinde barışsever insanlardan oluşan bu ülkede tam bir huzur ortamı vardır derken arkadaşlar barışseveri ayrı yazmış. Bunu aklımızda şöyle tutuyorduk, hatırlayın, sevenleri ayırmayalım diye severle yapılan bu tür birleşik sözcükleri ayırmıyoruz arkadaşlar. Zaten birinci kısımda da bunun açıklamasını vermiş. Üçüncüsüne bakalım. Yapbozun parçalarını kaybedince annesi çok kızdı. Annesi çok kızdı. Burada yapbozun ne yapılması lazımdı? Bitişik yazılması lazımdı ama ayrı yazılmış. Bu yüzden hata yapılmış. Dörde bakıyoruz. İşi oldu bittiye getirme, ben aceleyi sevmem diyor. Burada bir hata görmüyoruz. Hemen doğru şıkkımızı işaretleyelim arkadaşlar. Doğru şıkkımız Ceyhan. Yani 2 ve arkadaşlar 3, bunlarda yazım yanlışı var. Geldik 14. sorumuza. İstanbul'un iki yakasında 21 farklı mekanda 18 gün süren 22. İstanbul Tiyatro Festivali'nde Türkiye'den 12, yurt dışından 13 olmak üzere 25 tiyatro, dans ve performans topluluğunun toplam 56 gösterisine olduğu kadar festivalin ücretsiz olarak düzenlenen yan etkinlik programına da yoğun ilgi vardı. Bu festivalle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir diye sormuş. Hemen bakalım. Bir yerde birden fazla gösteri yapılmıştır. Bu ne demek? Hemen anlayalım arkadaşlar. Şimdi 21 farklı mekan varmış.
56 tane gösteri varmış. Demek ki bir mekana birden çok gösteri düşüyor. O yüzden ne yapıyoruz? Adana diyoruz. Ülkemizdeki en kapsamlı tiyatro festivali olduğuyla alakalı, yurt dışından gelen tiyatro, dans ve performans topluluklarının toplam gösteri sayısının daha fazla olduğuyla alakalı, festivaldeki gösterilerin ücretsiz olduğuyla alakalı ki bakın burada sadece yan etkinlik programından bahsediyor, ücretsiz. Bunlarla alakalı net bilgilerimiz yok. O yüzden kesin olarak söyleyebileceğimiz tek şeyi işaretliyoruz arkadaşlar. Adana. Geldik 15. sorumuza. Soru kökümüz diyor ki bu cümlelerden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır? Önce cümlelerimizi görelim. Alexander Graham Bell telefonun mucidi olarak ün kazanmayı başardı. Ama aslında o ticari olarak kullanılan ilk telefonu icat etmiş olan kişidir. Alexander Graham Bell'den önce Johann Philipp, Antonio Meucci ve başkaları işlevsel telefonlar yapmışlardır. Ne arıyorduk? Kesin olarak çıkarabileceğimizi arıyorduk. Hemen bakalım. Telefonun icadı uzun yıllar sürmüştür. Bununla ilgili net bilgi göremiyoruz. B'ye bakıyoruz. Sadece Johann Philipp ve Antonio Meucci işlevsel telefonlar yapmışlardır. Bununla ilgili de net bilgi yok. Onların yaptığını söylüyor ama sadece onlar mı yapmış bilemiyoruz. C'ye bakıyoruz. İşlevsel telefonların mucidi Alexander Graham Bell'dir. Bakın arkadaşlar, ticari olarak kullanılan ilk telefonu icat etmiş diyor. O yüzden bu şıkkımızı da eliyoruz. D'ye bakıyoruz. Telefon Graham Bell'den önce ticari amaç dışında kullanılmıştır. Evet, bunu çıkartabiliriz. Neden? Neden? Ne diyordu bakın? Alexander Graham Bell'den önce Johann Philipp, Antonio Meucci ve başkaları işlevsel telefon yapmışlardır. Demek ki ticari amaç için, bakın şurada da şunu da belirtelim. Ticari olarak kullanılan ilk telefonu yapan kişi diye anılıyormuş Alexander Graham Bell. Demek ki arkadaşlar ticari amaç dışında telefon önceden kullanılmış. Geldik 16. sorumuza. 16. sorumuzda diyor ki bu üç metinden çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Metinlerimizi okuyalım. 1. Tüm kanser türlerinin ortaya çıkmasındaki en temel etken sıkıntılı ve stresli hayat tarzına sahip olmaktır. İş dünyasında yoğun tempoda çalışan bireylerin kanser olma oranı azımsanmayacak kadar çoktur.
2. Önemli bir toplantıya ya da sınava girecek olan kişiler bu önemli olay yaklaştığında ishal, halsizlik belirtileri gösterebilir. Bu gibi durumların oluşmasındaki temel etkenler kaygı ve strestir. 3. Öfkeli ve stresli bireylerin vücutlarında kırmızı benekler, boynunda ve yüzünde kızarma belirtileri görülmektedir. Bu insanların kalp krizi geçirme riski diğer bireylere göre daha fazladır. Sorumuz neydi? Tekrar hatırlayalım. Bu üç metinden çıkarılabilecek ortak sonuç hangisidir? A'ya bakıyoruz. Öfke bireyi yıpratan temel etkenlerdendir. Bakın sadece öfke değil, stresle ilgili şeyler var diğer kısımlarda. Burada öfkeden bahsediyor. Şuralarda stres var. O yüzden ortak değil arkadaşlar. B'ye bakıyoruz. Rahatsızlıkların ve hastalıkların temel sebebi stres yaşamaktır. Bence ortak olan bu. Neden? Bakın en temel etken sıkıntılı, stresli hayat diyor arkadaşlar. Temel etken kaygı strestir diyor. Öfkeli ve stresli bireylerin vücudu diyor. Bakın hepsinde ortak olan ne? Rahatsızlıkların ve hastalıkların temel sebebinin stres yaşamak olması. Geldik 17. sorumuza. 17. sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Hemen boşlukları doldurarak ilerleyeceğim. İskoçya'da bilim insanları genetiğiyle oynanmış tavukların ilaç yumurtlamasını sağladı. Bu gelişme ecza dünyasında büyük yankı uyandırdı. Çünkü tavuklar ile elde edilebilen ilaç üretimi 10 ile 100 kat daha ucuz. Bu yönteme neden ihtiyaç duyulduğunu uzmanlar şöyle açıklıyor. Çoğu hastalık vücudun ihtiyacı olan kimyasalı veya proteini doğal yöntemlerle üretememesiyle ortaya çıkıyor. Bu hastalıklar eksik proteini içeren ilaçlarla tedavi ediliyor ancak imalatları pahalı oluyor. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar Bursa. Geldik 18. sorumuza. 18. sorumuzda diyor ki yukarıdaki dünya haritasında bazı iklimler, özellikleri ve bu iklimin insan üzerindeki etkisinden söz edilmiştir. Bu bilgilere göre gösterilen yerlerde yaşayan insanların giydiği kıyafetler göz önüne alındığında aşağıdaki görsellerde giyilen kıyafetlerden hangisi yukarıda verilen iklimlerden birine uygun olamaz? Hemen bakalım. Tundra iklimi diyor arkadaşlar. Hemen şuradan yağış olarak sürekli kar yağışı görülür. Bu iklim bölgesinde yaşayan insanlar soğuk havalar için gerekli tedbirleri alır diyor. O zaman bakıyoruz, burada sıkı sıkı giyinmiş olan kişiler var. Tundra diyoruz. İkincisi çöl iklimi. Yıllık sıcaklık ortalaması 40 derece civarındadır. Genellikle açık renk elbiseler giyerler güneş sıcaklığından korunmak için. Tabii ki arkadaşlar burası çöl. Bakın beyaz hafif bir elbise giyinmiş.
Muson iklimi Hindistan, Çin, Kore gibi ülkelerde görülür. Yaz mevsimi boyunca sürekli yağış. Zaten yağışı görünce hemen şemsiyemizi yakalıyoruz arkadaşlar. Muson burası. Elimizde ne kalıyor? Elimizde Ceyhan kalıyor. Doğru cevabımız Ceyhan. Geldik 19. sorumuza. 19. sorumuz bir sözel mantık sorusu. Tablo gerektirmeyen çok basit bir soru. İki şekilde de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Her zamanki gibi veri kısmımız var, öncül kısmımız var, soru kökümüz ve şıklarımız var. Önce en basit haliyle göstereyim. Verilen bilgilere göre hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Yanlıştır dediğine göre öncelikle ne yapmam lazım? Aşağıya bir gözden geçirmem lazım. Sonra yukarıya çıkmam lazım. Şimdi D şıkkında diyor ki tekvandoda sporcular birinci ve üçüncü olmuştur. Ama şuradaki öncülde daha önce de hani belirtmiştim, demiştim ya çocuklar, genellikle sonlara yerleştirilen öncüller bize en fazla yardımcı olan öncüllerdir diye. Güreş ve tekvandoda bronz madalya kazanılmamıştır. Şimdi bronz madalya üçüncülük madalyası arkadaşlar. Burada diyor ki tekvandoda sporcular birinci ve üçüncü olmuştur. Bronz madalya kazanmadıklarına göre üçüncü olması mümkün değildir. Doğru cevabımız budur. Fakat öğretmenimizi bu kadar pratik göremiyoruz. İşte tablo oluşturarak bütünleştirmek, kafamızda toparlamak istiyoruz diyen arkadaşlarınız için bakın bir tablo oluşturdum. Ne yaptım? Her zamanki gibi verilerden başlıklar seçtim. Halter, güreş, tekvando, atletizm ve yan başlıklarımız altın, gümüş, bronz. 1, 2 ve üçüncülük ödülleri arkadaşlar. Öncüllerimizi işlediğimizde bakın şu kısımlardakileri yanlara rakam olarak işledim. Atletizmde altın madalya kazanılmamıştır diyor. Atletizmi çizdim arkadaşlar. Tüm spor dallarında en az bir gümüş madalya kazanılmıştır. Bakın hepsine birer tane gümüş için işaretleme yaptım. Güreş ve tekvandoda bronz madalya kazanılmamıştır. Güreşi ve tekvandoyu çizdim. Şimdi kesinlikle yanlıştır dediğinde arkadaşlar tekvandoda sporcular birinci ve üçüncü olmuştur. Bakın tekvandoda birinci ve ikinci olabilir. Burası olmadığı için üçüncü olamaz. Geldik 20. sorumuza. 20. sorumuzda Sinan Bey çok titiz bir insandır. Neredeyse 20 senedir hiç değiştirmediği, değiştirmeyi aklının ucundan bile geçirmediği alışkanlıkları vardır diye başlamış anlatmaya. Akşam haberlerini bu yüzden hiç kaçırmaz. Aslında kaçırmadığı, kaçırmak istemediği haberler biter bitmez başlayan hava durumudur. Ertesi gün ne giyeceğine hava durumuna göre karar verir ve gece yatana kadar bu şekilde kalır. İşte aslında bizi ilgilendiren esas kısım burası ama hikayeyi bilmeden ne aradığımızı bilemeyiz. O yüzden metnimizin geneline bakıyoruz. Hava açıksa o da açık renk pantolon giyer. Bakın açık hava, Açık renk pantolon, kapalıysa koyu renk. Kapalı hava, koyu renk pantolon. Gömlek konusunda titizdir dedin ama bu da titizlik mi demeyin, daha bitmedi. Giyeceği gömlekteki ölçüsü yukarıda anlatılanın tam tersidir. Yani açık renk pantolonumuz var, koyu renk gömleğimiz var. Koyu renk pantolonumuz varsa açık renk gömleğimiz var. Bitti mi? Bitmedi. Size saydıklarım Sinan Bey'in giyeceklerinin hafta içi olanları. Hafta sonu ne mi giyiyor? Şimdiye kadar saydıklarımın tam tersi. Bakın hafta içi ve hafta sonu diye ikiye ayırdı. Ne yapmış? Hafta sonu hafta içi giydiklerinin tersini giymiş arkadaşlar. O yüzden hafta sonunu yazdık. Bakın hafta sonu hava açıksa, niçin açık havayı seçtiğimde hemen belirtelim. Neden? Sorunun devamında diyor ki Sinan Bey pür dikkat spikeri dinliyor. İyi akşamlar efendim. Bugün 22 Ekim Cuma. Öncelikle hepiniz bunu aldınız biliyorum ama hemen müjdeyi vereyim. Yarın bahardan kalma pırıl pırıl bir gün yaşanacak. Demek ki açık hava var. O yüzden hafta sonu açık hava var. Arkadaşlar açık hava varsa hafta sonuyla hafta içi birbirinin tersi ise ne yapıyoruz? Bakın burada açık havada açık renk giyiyordu. O zaman hafta sonu tam tersi koyu renk giymesi lazım. Ya da gömleği hafta içi koyu renk giyiyorsa ne yapması lazım? Hafta sonu gömleğini açık renk giyinmesi lazım. Peki bunlara uyan şıkkımız hangisi? Bunlara uyan şıkkımız Bursa arkadaşlar. Bakın koyu renk pantolon, koyu renk pantolon ve açık renk gömlek var. Denememiz burada sona erdi. Görüşmek dileğiyle.